Ben kündekariyi bu kadar üstünde emek çekip uğraştıysam bunu Allah-u Teala'nın evleri olan camilere yapayım istedim. Sanat hemen hemen bütün sanatlar öyledir. Yani sanat bir aşkla başlar, bir aşkla biter. Aşk olmayınca meşk olmaz. Sanatı akşam olsun gidelim veya bugün cumartesi gelsin haftalığımızı alalım diye çalışan bir kişi maalesef sanatta bir yol almaz.
Kündekari sanatını yapmak için bir insanda aşk, yani sanat aşkı olması gerekir. Yaptığı işten zevk alması gerekir.
Muhakkak ki kündekari büyük bir sabırla çalışma isteyen bir iş. Çok küçük parçalardan oluştuğu için bir çift kanat kapı zamanında bir seneye yayılabilen bir zamanda bile zor yapılabilir. Ama şimdi biz biraz teknolojinin imkanlarıyla faydalanıyoruz. Dolayısıyla biraz daha kolay yapıyoruz. Ama kündekariyi hem Sabır isteyen iş hem de mutlak kündekariye aşık olacak o işi yapan adam. Yani illaki para kazanmak amacıyla çalışan bir müessese, hele hele kalabalık ekibi olan bir müessese kündekariyi pek götüremez. Kündekari böyle düşüne düşüne tek tek yerlerine alıştıra alıştıra yapılacak bir iş. Onun için büyük sabır ister ve aşk ister. Ahşap sanatının tabii ulaşacağı son merhale kündekaridir. Yani Türklerde ahşabın çok geniş kullanım alanı var. Ama kündekari ulaşılacak son merhale. Yani bir ahşap sanatçısının kündekariden öteye yapacağı bir şey yok. Kündekari son merhale.
Kündekari <clears throat> delik sıvana olarak geometrik, istenilen geometrik desenleri çıkartmada ve tablalarının kenişle birbirine geçmesine kündekari denir. Bunu yapana da kündekar denir.
Kündekari ecdat zamanında ahşapların, geniş satıhlı ahşaplarda çakılıp veya tutkallandığı zaman çatlama meydana getirirdi. Çivilerin çakıldığı yerden veya yapışık olduğu yerden. Geniş satıhlı ahşapta bu çatlamayı ve eğilmeyi, narlamayı önlemek amacıyla ecdadımız kündekari sanatını geliştirmiş.
Kündekari'de geometrik desenler veya normal kare taksimatlı desenler kullanılabilir. Ortada 10 kollu yıldız seçmişiz biz bu projede. 8 kollu yıldız, 12 kollu yıldız veya 6 kollu yıldız da seçilebilir. Orta göbeğe seçtiğimiz yıldızın açıları istikametinde paralel dağılmalar şekliyle bir motif oluşturuluyor. Geometrik desenlerle geniş alanları bölerek yazın küçülmeye, kışın büyümeye, kenişlerin içinde tahtaları, tablaları serbest bırakmış ve kündekari deform olmadan, bir yangın, zelzele bir şey geçirmezse bir asırlara hitap eden bir sanat haline gelmiş. Kündekar, kündekari sanatını icra eden ustadır.
Kündekari ustası <clears throat> yani bir sanata aşkı olan bir kişi, zevk alacak o yaptığı işten, sanata bir aşk, merak olacak yani. Bunlar olmadan zaten bu işi yapamaz bir insan.
Kündekaride yüzden baktığında hangi kayıt tüm, hangi kayıt yarım görünmez. En fazla şu kaydı takip etsen buraya kadar gelmiş gibi görünür. Oysa ki bu kaydın arkasından kinişten üstü alınmak suretiyle bu kayıt boydan boya geçer. Narlama yapmaması için dış serenlere bu zıvanadan ve şu zıvanadan dış serenlere bağlanır.
Kışın büyüme, yazın küçülme esnasında, daha ziyade büyüme esnasında içe doğru veya dışa doğru narlama yapmaması için kündekaride bütün geçen kayıtlar mevcuttur. Şimdi birazdan kaldırıp bütün geçen kayıtları yüzden bakın, her kayıt parça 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 gibidir. Oysa ki şimdi birazdan bunu kaldırdığımızda göreceğiz. Arkada hiç yüze benzemeyen, boydan boya geçen veya bir boydan boya geçen kayda bağlı kayıtlar vardır. Yani ya böyle serenlere veya başlıklara bağlı ya da serenlere bağlı olan diğer kayıtlara bağlıdır. Yani hiçbir parça kendi başına oynak vaziyette boş değildir. 1.82'de Yenicoba Küçükuşağı köyüne bir cami yapmışlar. Biz de aşka geldik. Sizin bu caminize yapışacak, yakışacak bir kapı yapacağız diye pazarlık yaptık adamlarla. Kündekari filan. Ne orada adını ittik ne de itsek bilen olur kündekariyi. Sanki üstüne bakıyorsun, kapı beni yap, beni yap, beni yap gibi çağırıyor. Ama baktığımız zaman da biraz işçiliği ağır bir iş. Parasını da pek fazla istemedik adamlardan. Bizim de böyle bir kündekari yapar isek tabla sayısını belli bir tablaya denk getirelim diye arzumuz vardı. Mesela 28 peygamber sayısına, efendim 99 Esma-ül Hüsna sayısına veya 104 kitap sayısına veya ebced harfiyle bir tarih düşürme gibi filan bir meraklarımız vardı. Elimizde siyah beyaz fotoğrafın üstüne kırmızı bir kalem aldık. Tek tek tabloları bir saydık. Tabla 99 çıktı. Bu biliyorsunuz 99 sayısı Esma-ül Hüsna diye geçen Allah-u Teala'nın 99 ismi sayısına denk. Demek ki bu kapı bizim gözümüze çok cazip geliş sebebi buymuş. İnşallah bu kapıyı yapalım dedik ve o kapıyı yaptık, oraya taktık.
Son 10 senedir falan yurt dışında işlerim. Mesela Japonya, Tokyo Camii'nin işlerini yaptık. Almanya, Berlin Şehitlik Camii'nin işlerini yaptık. Rusya'da bir Ekaterinburg şehri var galiba. Orada bir kapı yaptık. Son işimizde Ürdün Krallığı'nın Kudüs Mescid-i Aksa'ya takılmak üzere Ürdün'de yaptırdığı o yanan minberin yerine yapılan minberde 1,5 sene kadar ustabaşı olarak bir görev yaptık. İşin organizesi, hesabı, kitabı bitti. Sırf merdiven küpeşteleri kalmıştı. Ondan sonra ben bıraktım geldim. Yani yurt dışında talep yurt içinden fazla.
Şimdi bu çocuğun diyeyim artık çırağın kendi kabiliyetine kalmış bir şey ama genelde 4-6 yıl gibi bir çıraklık, kalfalık dönemi ister bu sanatta yetişmek için. Evet.
Mutlak surette Koca Yunus'un bir sözü var. Bezirganım, matahım çok. Alana satmaya geldim der. Şimdi bezirgan biliyorsunuz satıcı. Bal var, yağ var, bekmez var, bağırıyor. Alan olmazsa ne yapacaksın? En kaliteli bal getirdin, en kaliteli bekmez yağ getirdin. Satabilir misin? Satamazsın. İlla ki talip olacak. Onun gibi kündekariyi birine belletebilmek için sıradan birilerinin geldiği zaman, yani kurslar aracılığıyla geldiği zaman adama bir şey belletemem. Adam ben kündekârinin ne olduğunu bilecek, ben bu kündekâriyi belleyeceğim diye gelecek, ona bir şey bellettim. Kündekâride demin baktığımızda her parça birer parça parça gibiydi. Ama bakın arkadan çatma kündekâri denen gerçek kündekâride mesela bu kayıt boydan boya bu dış serene bağlı. Bu kayıt boydan boya dış serene bağlı. Bu ikisinin arasındaki kayıt iki Geçen bütün parçaya bağlı ve bunlar böyle birbirine ve serene bağlı, bu buraya bağlı. Yani hiçbir parça kendi başına oynak vaziyette kalmayıp her parça mutlaka bir sabit olan parçaya bağlı olarak yapılır. Bu buraya bağlı, bu buradan buraya, buradan buraya bağlı. Bunun arası böyle bağlı. Arka taplasıyla hiçbir ilişkisi olmadan bağımsız olarak ön kapının ön kündekari bölümü ayrı, şuralarda gizli kayıtlarla arka tapla bir ayrı çalışır. Arka bölüm buradan bu tarafta, ön bölüm 6,5 santim olan serenin 2,5 santim yeri ön arka taplada, 6-4 santim olan kısmı da öndeki kündekari bölümünde bağlı. Valla onu hiç söylemek mümkün değil. Niye mümkün değil? Adam çırak gelir, çırak gider. Yani içinde aşk olacak, istek olacak, bu mesleği belleyeceğim diye azim olacak. Ondan sonra sen çocuğa bir şeyler vereceksin. İlla ki her ustanın yanına gelen çocuk kündekari olur veya usta olur diye bir kanun yok. Gelir gelir gelir, bir kısım sanatı beller, kalfa olur ama usta olamaz. Usta olmak, sanatkar olmak apayrı bir şey. Yani içinden sulanarak gelir. Hani bir atasözü var ya, dökme suyla kuyu olmaz veya değirmen dönmez diye. Bu içinden gelirse olur, içinden gelmezse olmaz. İngiltere'den bana Prens Charles'ın üniversitesinden bir bayan geldi. Resim heykel bölümünü bitirmiş. Master tezi olarak Konya'ya bir geldiğinde bizim sergimize katılmış, görmüş.
Gitmiş üniversitede master tezi olarak Türk İslam eserlerini, onun içinde kündekariyi master tezi almış. Çıktı geldi buraya bayan. Usta ben bunu master tezi olarak aldım. Bana bunu belleteceğim. Ya kızım sen deli misin? Nasıl belleteceğim ben sana? Ama vallahi dövsen de, kovalasan da benim gidecek yapacak bir şeyim yok. İngiltere'den bunu aldım master tezi olarak. Ben bunu yapacağım dedi. O zaman dedim bizim kalfaların giydiği cildadiye gibi vücut hattını belli etmeyecek bir elbise giyeceksin. Başını açmayacaksın, oje, ruj, parfüm bir şey sürmeyeceksin. Nerede kalacaksın? Tesadüf bizim mahallede kalıyormuş. Akşam alıp gideceğim, evine koyacağım kalacağın yere. Sabah uğrayıp alıp geleceğim. Dolmuşla minibüsle gelip peşine bir sürü adam takıp gelmeyeceksin dedim. O şekilde çalıştırayım. O şekilde çalıştı çocuk bizim burada 3 ay kadar. Tabii üniversite mezunu ne dediysem bir söylediğinde algılıyor. Bayağı bir şeyler belledi çocuk.
Pek önem verilmiyor. Kündekari pek önem verilmiyor. Yani kündekare ve kündekariye pek fazla önem verilmiyor. Devlet şeysinden, belediyesinden pek fazla bir önem verilmiyor.
Valla günümüzde kündekariye önem veriliyor mu? Önem veriliyor ama takdir görmüyor. O ne oldu öyle? Hem önem veriliyor hem takdir görmüyor.
Bize yani destekle Kültür Bakanlığı reklam türüyle hani o şekilde yardımcı olur. Yani tanıtımını yaparsa, Orman Bakanlığı da bir hani ağaç tahsisi gibi öyle bir şey. Yani bize aylak olarak değil, yani bedava değil tahsisi yaparken paralı olarak. Yani çünkü malzeme bulup almakta tabii biraz sıkıntılı oluyor. Yani bize istediğimiz malzemeyi parasıyla, yani öyle biz şey olarak istemiyoruz yani. Yani tahsis de bize, malzeme teminimizde bize yardımcı olursa daha şey artar yani ilgi, önem elbette ki artar tabii.
Kültür Müdürlüğü, Bakanlığı olsun, üniversiteler olsun, hepsi gelir gider bizim buraya. Ama giderken aman ustayı desteklendir giderler. Neyle destekleyecek ustayı? Ya kardeşim sen tiyatroculara geri almamak kaydıyla teşvik veriyorsun. Balecilere, sanatçılara veriyorsun, bilmem nelere veriyorsun, heykeltıraşlara veriyorsun. Niye bize böyle bir teşvik vermiyorsun? Musluğun başındaki adam sendin. Bu iş şimdi hadi kündekari olmasın, yapılmasın, mühim değil diyelim. Bir keçecilik gibi, bir bakırcılık gibi kündekari olmasın. Mühim değil diyebil. Ama diyemezsin. Zira bugün yeni yaptığına kündekariyi yapmasan bile çürüyen ecdat yadigarı eserlerin tamiratı, restorasyonu var. Kim yapacak onu? Yani kündekari bizim Türkiye için olmazsa olmazlardan biri.
Kültür Bakanlığı falan bu işe ciddi ciddi önem verip teşvik etmesi lazım. Nasıl edecek? En azından biz senede 10-15 metreküp ağaç tüketiriz. Bir Orman Bakanlığı'ndan usta bu kadar ağır emek çekiyor. Bu sıradan bir ağaca olmasın usta. Şu adama bir 15 metre kaplamalık evsafında meşe verin desen Türkiye'nin orman işletmesi batar mı? Veya bir tek Türkiye'de 3 tane 5 tane kündekari varsa ya bu adamları heykeltıraşlardan vergi almıyoruz, kitap yazanlardan vergi almıyoruz. Bu adamlardan da vergi almayalım. Bu da güzel sanatlara girer. Deseler de vergiden muaf çıkarsalar, biz 3 kuruş vergi veriyoruz. Mühim değil devlete. Vermemiz de mühim değil. Ama devlet bu adamdan vergi almıyor ya. Demek ki bu sanat mühim bir sanat diyerek yanımıza çırak gelir. En azından o mühim.
Kündekarinin geleceği işte bu şeyler olursa çoğalır ama olmazsa zaten okullar 8 yıla çıkınca sanayiye çırak gelmiyor. Yani çocuk yetişecek çırak gelmiyor. Öyle olunca eldeki yetişmiş mevcut olanlar arkası gelmezse elbet bir gün son bulur.
Şu anda kündekari bir kapının son montajı bitmiş. Tabla numaraları falan burada. Henüz zımpara perdahı ve cilası kalmış vaziyete gelmiş olan bir kündekari kapıyı görüyoruz. Biraz evvel arka yüzünü, ön yüzünü, tabla takımını görmüş olduğumuz kapının şu anda bitmiş hali görünmekte. Her parça tabla burada gördüğümüz numaralar gibi gerek kayıtlar olsun gerek tablalar olsun her biri kendi yerine göre alıştırılıp numaralanır ve ona göre monte edilir. Türkiye'de, şimdi ben 1942 doğumluyum. Yani bizden 10 yaş daha küçükleri ortadan çekin sanatta, değil kündekâride, doğramacılıkta, yani kapı pencere yapacak ustalarda bile sanatkar bulamayacak Türkiye.